Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bu şekilde karşınızdayım. Çok çok özür diliyorum, kusura bakmayın. Hem rahatsızlığımdan dolayı hem de bir ailevi sorunum var, büyük bir hastalığım da var, ondan dolayı kendi stüdyomda değilim. Ama sizleri yalnız bırakmak istemediğim için bu şekilde videomu çekeceğim. Pek fazla vaktinizi almayacağım, onu söyleyeyim öncelikle. Evet, milli aradaydık. Milli arayı da çok da güzel geçirdik. WhatsApp grubumuzda video çekemedik doğal olarak, hem rahatsızlığından ötürü. Şimdi biraz daha iyiyim yani, bakmayın böyle olduğuma. Milli arada bu şekilde WhatsApp grubumuzda durmaksızın ilerledik. İşte hepsinden, her yerden NBA olsun, Euroleague olsun, şey olsun. Mesela bak, hafta sonunu kapatmışız bu şekilde, alıp çıkmışız. Böyle. Ondan sonrasında burada başlamışız geri. Euro Cup'tan, Euro Cup basketimizi almışız. <clears throat> Aynı şekilde maçlarımızın hepsini almışız. Yine basketbol, NBA maçları devamında milli takım maçlarıyla kendi milli takımımızın maçlarından çokça para kazandık, şükürler olsun. Burada olsun, İzlanda, Fransa'sı olsun. Şuraya bakın tabloyu. Yani bunların hepsini gruplarımızda herkese açık bir şekilde yaptık sevgili dostlar. O şekilde değerlendirerek gidiyoruz. WhatsApp grubumuzda. WhatsApp grubumuzda peki kasa yönetimini nasıl yapıyoruz? Şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. Gruba girdiğiniz zaman ben size bir kupon veriyorum. Kuponunuzu verdikten sonra altına rakam yazıyorum. Rakamını yazdıktan sonra şu kasadan şu kadar atacaksınız diye. Örnek veriyorum, 50 bin liram var, 50 bin lirandan bu kadar, 20 bin liram var, 20 bin lirandan bu kadar diye o şekilde yapıyoruz. WhatsApp grubumuzda garanti %100 hiçbir zaman yoktur. Emek vererek ilerliyoruz. Emek vererek ilerletiyoruz WhatsApp grubumuzu. Onu belirteyim. Görüntü kalitesi kötü, ses kalitesi kötü olabilir bu videonun. Çok çok özür diliyorum ama elimizden geleni yapmaya çalışıyorum. Hani sizleri yalnız bırakmamak adına onu belirteyim. Dolu dolu bir milli ara dönemi geçirdik WhatsApp grubumuzda. Katılmak isteyen olursa, aramıza gelmek isteyen olursa hafta sonu çok çok büyük maçlar var. Onların yine hepsine değineceğiz. Onu söyleyeyim. <clears throat> Şu an bir karantinanın içerisindeyim. Öyle söyleyeyim. Zaten çıkamıyorum dışarı. Korona olduğumuzdan dolayı. Onun içerisindeyim. O yüzden zaten istesem de, yani normalde yapmıyoruz ama maçlardan başka bir şeye vakit ayırmıyoruz. İstesem de maçlardan başka hiçbir şeye vakit ayıramam. WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz 533 967 46 17 benim şahsi WhatsApp numaramdır. Buradan 7/24 bana yazabilirsiniz. YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde gelebilirsiniz. Onu da belirteyim sevgili dostlar. WhatsApp grubumuza gelmek isterseniz. Çok hızlıca gideceğim. Çok çok özür diliyorum. Maçların saatlerini de söyleyeceğim. Yanlarına yazmadım ama söyleyeceğim. Çok hızlı gideceğim. Özür dileyerek <clears throat> onu belirteyim sevgili dostlar. Yani benim sesim sizin kulağınızda rahatsız etmesin.
City Everton karşılaşması vardı. Keyifli bir maç bekliyorum, onu söyleyeyim. Normalde ilk yarısını 1-1, ikinci yarısında 3-1. City'nin kazanacağı maçlardan bir tanesi olarak görüyorum. Burada orana gittim. Tercih tabii ki herkesin aklına yatan bir tercihtir ama orana gittim. 1.38 oranıyla ev sahibi 1.5 gol üstü. Değerlendirmek isteyen dostlarımız bunu alabilirler sevgili dostlar. Maç saat 17'de başlıyor cumartesi günü. Torino Napoli karşılaşması vardı. Saat 19'da başlıyor sevgili dostlar. Önemli keyifli maçlardan bir tanesi. Elbette Napoli tarafından bir galibiyet beklenmiş olsa da ben ev sahibinden de gol bekliyorum. <clears throat> Onu söyleyeyim. Ama şunu belirtmek isterim. 2-0-1 oranıyla bence keyifli güzel bir maç olacaktır. Bunun ilk yarı 1.5 gol üstü değerlendirilebilir. Mesela bu maçın canlısı ilk yarı 0.5 gol üstünden ekmek yedirir. Bilmiyorum şöyle gidebiliyor muyum? Evet gidiyormuşum. Anlık oranda söyleyeyim size. Belki yayın bazen kopacak ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdiden ilk yarı 0.5 gol üstünün oranını söyleyeceğim. Şimdiden bile ilk yarı 0.5 gol üstünün oranı 1.35. Yani şu anda bile 1.35 oranı var ilk yarı 0.5 gol üstünün. Bu maçın ilk yarı 0.5 gol üstü. Öyle diyorum yani ben. Ben o şekilde bakıyorum olaya. Torino Napoli maçına 2.5 gol üstüdür benim tercihim 2-0-1 oranıyla. Bayern Münih Dortmund derbi. Önemli maçlardan bir tanesi. Keyifli olacaktır. İlk yarıdan goller gelip ikinci yarıda kesilebilir maç. O şekilde bir maç bekliyorum aslında bakıldığında. Ben ilk yarı 1.5 gol üstüne gidiyorum. Bu arada Torino Napoli maçı saat 19'da başlıyor. Bayern Münih Dortmund maçı 19.30'da başlıyor. Onu belirteyim sevgili dostlar. Çok keyifli maç var. Korner listeleri olsun, şunlar olsun, bunlar olsun. Hepsini çıkartacağım. WhatsApp grubumuza paylaşacağım. Korner listesini, günün kuponlarını, günün yüksek oranlarını, mislisini vesaire hepsini. Atletico Madrid Osasuna karşılaşması vardı sevgili dostlar. Yine keyifli gollü maçlara gittim. Hani gollü olabilecek maçları çektim içinden. Bu takımların Şampiyonlar Ligi maçları da var hafta içinde. Unutmayalım lütfen. Ona göre değerlendirelim alırken miktarlarınızı. Ev sahibinin ilk yarıya golle başlayacağım. Deplasmandan da gol bekliyorum ilk yarıda. Aklımdaki bu maçın ilk yarı skoru 2-1 Atletico Madrid cephesi. Ama biz burada ne yapıyoruz? İdare giderken ev sahibi ilk yarı 0-5 gol üst alıyoruz. Saat 22'de başlıyor. Gece maçıdır sevgili dostlar. Aynı saatte başlayan Ajax AZ Alkmaar karşılaşması var. İlk yarı 1.5 gol üstü de değerlendirilebilir bu karşılaşmaya. İlk yarıdan gollü geçeceğini düşünüyorum maçın ama ben ortaya aldım 1.46 oranıyla 2.5 gol üstünü siz sevgili dostlarıma iletiyorum. Değerlendirmek isteyen dostlarımız bunu bu şekilde alabilirler sevgili dostlar. Onun da altını çizeyim. Şöyle özür dileyerek bir şeyler yaptık ama.
Tamam, bu şekildeydi sevgili dostlar. Şey yapamadık. Çeviremedik, kusura bakmayın. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. WhatsApp grubumuza dediğim gibi gelmek isterseniz 533 967 46 17 şahsi WhatsApp numaramdır. 7/24 bana yazabilirsiniz. YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. WhatsApp grubumuzda her şey tam anlamıyla şöyle aynen bu şekilde göstereyim sizlere. Değerlendirmek isteyen dostlarımız oraya katılabilirler. Dolu dizgin gidiyoruz. Durmaksızın gidiyoruz. Mislilerimizle olsun, kasa yönetimimizle olsun. Vura vura kıra kıra ilerliyoruz WhatsApp grubumuzda. Değerlendirmek isteyen dostlarımız oradan bizimle iletişim kurabilirler. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Pazar gününe video çekmedim. Özür diliyorum. Unuttum. Pazar gününe video çekmedim. Pazar gününü grubumuza ayıracağız. Nasip olursa hafta içinde Şampiyonlar Ligi videosuyla görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Tekrardan Allah'a emanet olun.